Kan gölüne çevrilmiş, anaşitleri getirmiş doldurmuş. Kardeşim Suriye bize ne? Suriye'nin kendi derdi yok mu? Kendi şeyi yok mu? Bizim halkımız kırk üç kırk dört kişi niye can verdi? Neden? Neden? Hele onu anlatsın bir Tayyip Erdoğan. Anlatsın, biz de bilelim. Ona oy verenlere nalet olsun. Kim oy verdiyse. Ne yaptı? Ben Erzurumluyum. Anlıyor musun? Ha, ben Atatürkçüyüm, ölene kadar da Atatürkçüyüm. Bundan ötesi var mı? Türkiye'yi sattı, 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 bitiremedi ya. Allah'tan korksun. Bir başbakan halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz ondan ne bekleriz? Biz bir şey beklemiyoruz. Irak'ı o hale getirttirdi. Mısır'ı o hale getirttirdi. Suriye'yi o hale getirttirdi. Daha Libya'yı o hale getirttirdi. Bunlardan ona ne? O Türkiye'ye baksın. Türkiye'den uğraşsın. Türk'teki, Türkiye'deki halkına baksın. bir Mayıs'ta olanları gördünüz. Bu halkına yapılan bir zulüm değil mi? Polisine halkı karşı karşıya getiriyor. Eğer ki Erzurumlar ona oy verirse ben o Erzurumlara Erzurumlu demiyorum. Tamam mı? Diyeceklerim bu kadar. Utansın, arlansın, yalan söylemesin, halkına dönsün. Gösterdi. Ulusal kanal gösterdi. Halk T V, Kanal B, bir tane de başka bir kanal var ismi Bengi Türk. Bunlar verdi. Üç bir kanal. Ya siz Türkiye'de yaşamıyor musunuz kardeşim? Türkiye'de olanları görmüyor musunuz? Bu Türkiye'de olan neye yasak ya?
Yasak geldi.
Niye yasak ki?
Yayın, ya- yayın yasağı koydular.
Yayın yasak, korkmasınlar, bir gün sıra onlara da gelecek. Halkında kaçan hiçbir yere varamaz. Varamaz. Bugün burada şeyde Ankara'da silahları dolduruyor, Suriye'ye gönderiyor, anaşitleri doldurmuş ya. Gece gönderiyor, Esad'ı bombalıyor. Kim etti? Esad etti. Kardeşim Esad bize ne? Ben kendi halkıma bakarım. Ben halkıma çaba gösteririm. Halkını dolansın ya, onlara yediriyor, içiriyor. Millet çöplerde ekmek topluyor. Bugün fakir çöplerde ekmek topluyor.